Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine güzel bir soru seçtim sizin için. üç dört beş yayınlarının denemelerinden bir hız problemi sorusu seçtim. Biraz karışık gibi görünen bir soru. Ee, ama şöyle arkadaşlar, çözmeden önce, ben çözmeden önce videoyu bir durdurun soruyu gördükten sonra. Önce kendiniz bir çözmeye çalışın. Ondan sonra beni dinlerseniz bu size daha faydalı olacaktır. Hadi geçelim soruya. Osman, Harun, Emrah bir buluşma yerinde Mehmet'i beklerken bir WhatsApp grubunda aşağıdaki yazışmalar olmaktadır demiş arkadaşlar. Ee, Osman demiş ki Mehmet abi ne kadar kaldı gelmenize? Mehmet demiş ki yarım saat kaldı. Şimdi arkadaşlar Mehmet'in bulunduğu yer şurası olsun, tamam mı? Ve geleceği yer işte şurası olsun. Bu kadar mesafeyi yarım saatte gideceğini söylüyor. Mehmet'in hızı burada V kadar olsun arkadaşlar. Eee Burada o zaman şunu söyleyebiliriz. Buradaki mesafemiz de eğer x olacak olursa x eşittir deriz arkadaşlar. V çarpı e, ne kadar demişti? Yarım saat kaldı gelmeme demişti. Yarım saatlik bir yol. E, saat üzerinden yazacağız bunu. otuz dakika değil, o zaman bir bölü iki saat olarak yazarız. bir saatin yarısı olarak yazdık. Çok güzel. Bunu söyledik. Bunu ne zaman söylemiş arkadaşlar? on dört çift sıfırda söylemiş. E, sonra Emrah on dört çift sıfırın üzerine on dört on dokuzda bir tekrardan mesaj atmış. Demiş ki söyleyelim mi yemeği? Sonra Mehmet demiş ki navigasyon yarım saat gösteriyor demiş. Ne zaman söylemiş bunu arkadaşlar? on dört yirmi. E, yirmi dakika önce yazdığında yarım saat kaldı demişti. Şimdi yirmi dakika sonra tekrar yarım saat diyor. Harun da zaten aynı şeyi söylemiş benle. Demiş ki yirmi bir dakika önce de yarım saat demiştin demiş. Ne oldu yani? Mehmet demiş ki trafik çıktı. on iki dakika önce süratimizi saatte otuz kilometre düşürmek zorunda kaldık demiş. Bu cümleyi ne zaman kuruyor? on dört yirmi ikide kuruyor. Şimdi arkadaşlar şunu bir anlamaya çalışalım. Yol yine aynı yol değil mi? Yol değişmedi. Yol yine şuradan şuraya kadar bir yol. Ama demiş ki on dört otuzda attığı mesajda, pardon on dört yirmi ikide attığı mesajda demiş ki on iki dakika önce, yirmi iki dakikadan, yirmi iki geçeden on iki dakika önceye döndüğümüzde on dört ona dönmüş oluyoruz değil mi? Ee, en başta mesajlaştığımızda saat kaçtı? on dört çift sıfırdı. Sonra diyor ki yani on dört onda, yani yirmi ikiden on iki dakika önce on dört on oluyor. Pardon, şuraya on dört on yazmayalım. Buraya başlangıç yerimiz olsun. on dört çift sıfır. Sonra on dakika bu şekilde ilerlemiş arkadaşlar. Demiş ki şurası on dört onda hızını otuz kilometre düşürmek zorunda kalmış. E şimdi saat on dörtte biz hangi hızla yola başlamıştık arkadaşlar? Şuradaki V hızıyla yola başlamıştık değil mi? O zaman on dört ondan hızımızı otuz kilometre düşüreceğimize göre aslında şuradan itibaren hızımız ne oldu? V eksi otuz oldu. E başlangıçta nasıl başlamıştık? V ile başlamıştık. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şu mesafeye Y diyelim.
Şu mesafeye de Z diyelim. E şunu biliyoruz tabii ki. Yolun tamamı x'ti. Bu durumda x'in y artı z'ye eşit olacağını biliyoruz. Bu bir kenarda dursun bakalım. Şöyle bir dursun. Peki şimdi e, şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Şurada kaç dakikalık, yani on dört on dört ile on dört on arasında kaç dakika var? on dakika var değil mi? on dakika V hızıyla ilerlemişiz. Yolumuz ne kadar? Y kadar. Y eşittir V çarpı on dakika diyeceğiz. Ama biz saat cinsinden yazıyoruz. O zaman nasıl yazacağız bunu? on bölü altmış şeklinde yazacağız. Saate çeviririz bu şekilde. altmışa bölerek saate çevirdik. Daha sonra arkadaşlar ne kadarlık daha bir yolumuz var şurada? Z kadarlık daha yolumuz var. O zaman diyorum ki Z eşittir diyorum. Buradaki hızımız ne? V eksi otuz. Peki ne kadar zaman var? Onu da şuradan anlıyoruz. Bize demişti ki bak on dört yirmide, şuradaki mesaja bakın. on dört yirmide navigasyon y-, e, yarım saati gösteriyor demişti. Şimdi on dört yirminin üzerine yarım saat eklediğimizde ne olacaktır? otuz dakikayı eklediğimizde on dört elli olacaktır arkadaşlar. Yani artık yeni hızımıza göre on dört ellide bu yolculuk sona erecektir. Güzel. Yani buradaki, e, yolumuz ne kadar arkadaşlar? ondan elliye kadar kırk dakikalık bir yolculuğumuz var. Ama biz bunu saat cinsinden yazacağımız için kırk bölü altmış şeklinde yazdık. Hatta arkadaşlar şöyle yapalım. Şunları taraf tarafa toplayalım, tamam mı? Şöyle taraf tarafa toplayalım. Niye böyle bir şey söylüyorum? Şundan dolayı böyle bir şey söylüyorum. Bakın taraf tarafa toplarsak sol taraftan ne gelir? Y artı Z gelir. E, Y artı Z'nin biz zaten neye eşit olduğunu biliyoruz? X'e eşit olduğunu biliyoruz. O zaman şu ikisinin toplamı yerine direkt X yazabiliriz. Çok güzel. Şimdi şuradaki sıfırlar gidince yukarıdan V bölü altı gelmiş oldu arkadaşlar. Şunlar da gidince, e, ne gelecektir? Hatta burada dördü içeri dağıtabiliriz. dört V eksi dört çarpı otuzdan yüz yirmi bölü altı olarak geldi. Şimdi bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Biz x'i en başta ne bulmuştuk? V çarpı bir bölü iki bulmuştuk. Şu anda ne bulduk? V bölü altı artı dört V eksi yüz yirmi bölü altı olarak bulduk. Hatta toparlayacak olursak da arkadaşlar dört V, bir tane V de buradan geliyor. beş V eksi yüz yirmi bölü altı olarak bulduk. E tamam, x hem buna eşit hem buna eşitse o zaman bunlar da birbirine eşittir. Hemen giderim şu ifadeyi V çarpı bir bölü iki yani V bölü ikiye eşitlerim. E ne gelir? İçler dışlar çarpımı yaparız. iki ile beş V'yi çarptığımda on V gelecektir. Eksi iki ile yüz yirmiyi çarptım iki yüz kırk geldi. Eşittir altı ile V'nin çarpımından da altı V geldi. altı V'yi sol tarafa atıyorum arkadaşlar. on V'den altı V çıktığında dört V kaldı. Eşittir diyorum. Eksi iki yüz kırkı sağ tarafa attım. Artı iki yüz kırk olarak geçti. İki tarafı da şöyle dörde bölecek olursam şu dörtler gidecektir. V eşittir altmış olarak gelecektir. Çok güzel. Yani ilk hızımızın altmış olduğunu anladık. Hatta şurası altmış ise sonra otuz kilometre düşünce ikinci hızımızın da otuza düştüğünü anlamış olduk. Ee, devam ediyorum soruyu okumaya. Ne demiş bize?
Saat on dört çift sıfırda Mehmet'in buluşma yerine uzaklığı kaç kilometredir demiş. Şimdi on dört çift sıfırda Mehmet'in buluşma yerine uzaklığı, yani aslında x'i soruyor bize. E, x'i biz şuradan bulabiliriz. X eşittir v çarpı bir bölü iki değil miydi? E, v'yi zaten altmış bulduk. altmış çarpı bir bölü ikiden ne gelecektir? otuz gelecektir. Bu durumda cevabımız da Edirne seçeneği olur arkadaşlar. Yine güzel bir soruyla karşınızdaydım arkadaşlar. Başka güzel bir soruda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.